Maya.
Maya kızım. Top nerede? He. Getir topu. Getir topu.
Maya topu bana getirdi. Bak top orada. Getir kızım.
Getir topu.
Getir bana. Getir buraya. Bırak yere. Aferin.
Gel şeye gel. Güneşe gel.
Bana getir, bana getir.
Ver kızım. Bırak topu yere.
Maya.
Bırak yere. Tamam, dur şimdi. Heh. Hazır mısın? Hazır mısın? Maya. Geliyor. Konuş bak. Birinci kordonda Maya'yı koşturuyoruz.
Maya.
Hı?
Getir kızım topu.
Hı?
Buraya koy, buraya. Maya. Buraya getir. Getir kızım buraya. Bırakma. Getir, getir, getir.
Gölgeden geliyor bak. <laughs> Gözüne güneş gelmesin diye uyanık gölgeden koşuyor geriye.
Nerede top, nerede?
Buradaki bir sanat eserimizin gölgesi var. Böyle bir sanat eseri. Maya kızım.
Maya. Hadi getir topu Maya.
Yoruldu artık, tamam. Yeter bu kadar.